Emülatöre alışmaya çalışıyorum. Part 1. Bakalım neler olacak. Bekir kardeşim senin ben ta... Neyse arkadaşlar, olur öyle. Olur olur. Yani olur öyle. Lan ne yapıyor bu burada? Adam iyi oynadığımı bildiği için hareket etmedi tabi arkadaşlar. Çok iyi oynuyorum ben yani, üstünüze alınmayın.
I need a weapon.
Abi ben seni vuracaktım da.
Neyim lan ben böyle ya? Görüyor musunuz işte bak, gerçek oyunculuk budur aga. Loot yapıyorum, gelme lan.
Sen kime vurdun lan şimdi? Sana vurdum. Şimdi sen nane yemedin mi?
Kanka konuşacaktım ben seninle ya. Adam atladı, bir saniye. Kanka sen bir git. Ne yapıyor bu?
I'm recalling a teammate. Thanks.
Aynen kardeşim, sen geleceksin beni vuracaksın.
Yeter lan yeter! Yeter!
<clears throat> Sen gibi insanı oynadığı oyunun gelmişin geçmiş oyunun sopunu.